Herkese selam arkadaşlar. 14 Haziran iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Artık Uluslar Ligi'nin bu ayağının sonuna geldik. Uluslar Ligi'ne kazanarak veda edelim. Son olarak güzel bir kombin oluşturduk. Bu kombinle beraber kazanıp Uluslar Ligi'ne öyle veda edelim. Bir iki günlük aranın ardından tekrar alt lig maçlarıyla Norveç olsun, İzlanda Ligi olsun, Çin Ligi olsun devam eden mücadelelerle kuponlarımıza devam edeceğiz. Ekranda gördüğünüz gibi sizler için Polonya Belçika. Şöyle ilk mücadelemiz Polonya-Belçika mücadelesi. Hemen girelim. Gruba baktığımız zaman grupta Hollanda 7 puanda birinci, Belçika ve Polonya'nın 4'er puanı var. Galler ise 1 puanla sonuncu. Hollanda muhtemelen grubu bu ayağını birinci bitirecek. Galler karşısında galip gelecektir. Belçika, Polonya ikisi de birbirine diş geçirmeye çalışacaktır. Şöyle baktığımız zaman oynanan son mücadelelerine 2-2'lik eşitlik Hollanda ile 2-2 kaldı. İlk mücadeleyi Belçika Polonya karşısında 6-1 kazandı. Polonya'da bunun da birazcık hırsı var. Şimdi 6-1'in rövanşını almak istiyorlar. Bakıldığı zaman Polonya açıkçası iyi bir performans sergiledi mi? Yani çok iyi bir performans sergilemese bile gol yollarında her zaman üretken oldu. Galler'e 2 tane attı, Belçika'ya attı, Hollanda'ya attı. Belçika'ya baktığımız zaman Belçika'da hem gol yollarında çok üretkendi hem de kalesini gole kapatmakta sorunlar yaşadı. Oranlara baktığımız zaman 2.90 Polonya, 3.05 beraberlik, 1.93 Belçika galibiyetinin oranı var. Şöyle alt üst seçeneklerine baktığımız zaman 2.5 üstün 1.73 gibi bir oranı var. Karşılıklı golün 1.60 gibi bir oranı var. Ben bu mücadelede Polonya'dan kendi evinde gol bekliyorum. Belçika'dan da gol bekliyorum. 2.5 üste gitmeyeceğim. Nedense içimde böyle bir 1-1 bitebilirmiş gibi bir his var. O yüzden karşılıklı gole yöneleceğim. Ben bu mücadelede Polonya'nın 6-1'in rövanşı için evinde gol bulacağını düşünüyorum taraftarıyla. Belçika'nın da puanını yükseltebilmek için artık hani bir oturdu Belçika'nın takımı da uyum da sağladılar. Hani Uluslar Ligi'ne de son maç, hani en azından son maçı kazanarak bitirelim diye düşünebilirler. O yüzden ben Belçika'dan da gol bekliyorum. Bu mücadele için benim tercihim 1.60 orandan karşılıklı gol var şeklinde olacak. İkinci mücadelemiz Türkiye-Litvanya mücadelesi. Milli takımımız zayıf bir gruptaydı. Güzel işler yaptı. 3 mücadelede 3 galibiyet aldı. 12 gol atıp kalesinde henüz gol görmedi. 9 puan topladı. Litvanya'ya baktığımız zaman Litvanya 3 mücadelenin 3'ünden de mağlubiyetle ayrıldı. 1 gol atıp kalesinde 10 gol gördü. İlk mücadeleyi 6-0 kazandık Litvanya karşısında. Oran şöyle alt üstlerde de zaten çok fazla bir oran yok. Gollere baktığımız zaman karşılıklı gol 1.22. Ben bu mücadelede şimdi milli takımımızın taraftarımız önünde güzel bir veda edeceğini düşünüyorum Uluslar Ligi'nin bu ayağına. Rahat bir galibiyet alırız, gollü bir galibiyet alırız diye düşünüyorum. Benim bu mücadele için tercihim 1.56 orandan 3.5 üst şeklinde olacak. En az 4 gol atacağımızı düşünüyorum bu mücadelede. Ana kombinimiz şöyle: Polonya Belçika karşılıklı gol var. Türkiye Litvanya 3.5 üst şeklinde. Şimdi sizlere hemen kombinimi kupon olarak gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle kombinimizi oluşturalım. Futbol, Uluslar Ligi, Hollanda Galler'e gittik pardon. Polonya Belçika karşılıklı gol var. 1.78. Gelelim Türkiye Litvanya mücadelesine. O da 3.5 üst. 1.85. Toplam oranımız 3.29. Ben kombinime gerçekten güveniyorum. Şöyle kombinimizi oynuyoruz. Sizler de mutlaka bu kombini değerlendirin. Uluslar Ligi'ne kazanarak veda edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.